Birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar ee, uzun zamandır P U B G videosu atmıyordum. Atamıyordum. Atamıyordum çünkü. Arkadaşlar bu arada artık e, P U B G videoları gelecek. Ha bu arada bir de sekiz bin beş yüz abone olduğumuzda yeni kişi, yeni abonelerimize, ailemize yeni katılanlara yüzümü göstereceğim. Bilenler de var, bilmeyenler de var. Canlı yayın açacağım arkadaşlar. Canlı yayında yüzümü göstereceğim.
Someone has been here.
Pek bir diyesim yok. Boş da konuşmak istemiyorum.
I need consumables.
Acaba kaç adam atlayacak onu merak ediyorum ama şu anda. yirmiyi görürüm. Görüm. Gördük. Aha oley. Tam da istediğim yere atladım ha. Ya bak. En çok istediğim yere atladım. Bana burada Uzi verdi ya. Çok şükür doğru düzgün bir silah verdin ha. Alkışlıyorum seni oyun. Görüntüye yapacak bir şey. Sağımda solumda üstümde altımda adam var. Adam kaynıyor bura, adam kaynıyor, adam adam. Lan iki dakika pusayım şurada. Bir saniye. Hı, tamam. Suculuk görevi başarılı. Ama şu anki isteğim buraya adamın gelmemesi. Hadi lan. Çık. Çıkar o güzel kafanı. Seni çalmasınlar. Çok acayip fazla adam var ama. Ee, arkadaşlar A C otuz ikinin mermisine bakar mısınız? Rica ediyorum. Aşağıda adam yok değil mi? Tamam yok. Bomba çeken, çeken falan da yok.
Lan sağımdan solumdan adam sesleri geliyor. Bu ne?
Watch out!
Ben yerime döneyim. Al yelek. Aslında hiç adam da vurmadı. Neden yeleğim gitti anlamadım. Aha kask. Oo. Her şey tamamlandı. İki kişi kalmış lan. Ana gitme lan şerefsiz. Beni bu adamla tek bıraktı. Neyse ki iyi pusucuyum. Bak şerefsiz beni yalnız bıraktı. Görüyor musunuz arkadaşlar? He, ama sen onu alacaksın. Şunu almaya gerek. Arkadaşlar hadi geçmiş olsun. Gazabımız mübarek olsun arkadaşlar. Öldük biz burada. He sen onu mu alıyorsun canım arkadaşım? Yemezler koçum biz bunları. Yemeyiz biz bunları. Uy. Güzel de loot'u varmış ha. Arkadaşımızın. Buraya atlamadan biz bunu şu arkadaşı alalım. Adam her an buraya tekrardan gelebilir. A V M mi verdin? A V M verdin. At şunu, at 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 at. P doksanın mermilerini alıyorum. At bombaları. Bu kadar yeter. Şimdi acil buradan kaçmam gerekiyor.
Tamam. Beni nereye attın yalnız? Ben şuraya gideyim. İki kille çıkarmayı becerdim ha oraya. Oley. İki kille çıkabildim buradan da adam varmış. A C otuz iki ile iyiydim ben ya. Çık şuradan, çık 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 çık. Aha, görevi başarılı arkadaşlar. Oley. Şuraya girdik. Şuradan bir çıkayım ben. Adam varsa da var, umurumda değil. Tek isteğim şuradan bir çıkabilmek. Famas. Hmm. M yedi. Hayır. Şunu, şunu da alayım. He. Bizim burada lazer. Ya bak kardeşim. Şunu alacağım. Ne? Nasıl yok? Nasıl yok? Allah Allah. Yanlışlıkla ateş ettik. Gazabımız mübarek olsun. Aha, Pochinki'ye attı. Biz burada yüzde elli, yüzde yüz ölmeyiz. Adam falan da yok. Amacım şuraya atlamak.
Marked a location.
Ha, bizim salak da öldü. Buraya adam gelmemiştir inşallah. Bak yine buldum.
He, alamamış. Lazer. Ben ne aldım orada? İçeyim ben şunu. Çok az bir canım gitmiş. Hala yok. Tamam. Evet, çok şükür. Bak çantada boşluk bile kaldı. Utan utan. üç mermi alabilirim. üç beş elli altı. Ya buradanmış.
Help!
Ya eş. Ulan ben bunu öldürdüm. Arkada pusarak öldürdüm ben bunu. Ya bak kankam.
Please recall me.
Ee, ayıp ediyorsun ama. Ayıp ediyorsun. S iki G Kivo ayıp ediyorsun ha. Büyük ayıp ettim. Kankam seni çağırırdım çağırmasına da. Şimdi çağıramam. Hayır hayır.
Help!
Şimdi bunlar her yeri kuşatmıştır.
Help!
Ne yapsam olmayacak. Help'ına soktum. seksen.
Please recall me.
He garip garip aynen.
Got it. Excellent work.
Ha, aynen. Aynen kankam. yirmi kişilik yerden iki kille çıktım. Harikayım aynen. Ben de yedim. Lan ben niye yanlış yere gidiyorum?
Search for vehicles.
Al sana araç kankam. Lan adam varmış.
Please recall me.
Adam varmış. Niye söylemiyorsunuz şerefsizler? Ya çantada nasıl yeri yok? yüz tane yer bulurum ben sana şimdi.
Help! Help!
Ben buralarda kendimi hiç güvende hissetmedim ama.
Help!
Hadi hayırlısı. Ha bir de iki kişi varmış.
Fall back to safe zone.
Ya seyfine de sonuna da şimdi sıçtırdım oğlum. İki dakika bekle lan.
Kankam.
Fall back to safe zone.
Lan bir sus.
Please recall me. Got it.
He karıt karıt ondan ondan. Kaç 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 kaç. Al kurtarıyorum seni. Oldu mu istediğin? O botu öldüreceğim ben zaten, siz rahat olun arkadaşlar. Benim oradan büyük fena şey çıktı.
I'm recalling a teammate.
Fight olur.
Thanks.
Ya kardeşim bak böyle yapma işte. Lan bir olduğun yerde dur. Hayır. Hayır ama ya. Kaçmaman gerekiyor senin. Uy. Bas oraya Ömer. Bas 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 bas. Ya dört numara sen çok bok yapabilecek misin? Benim kilimi çekmekten başka bir şey yapamazsın sen orada. Lan burada benim kilimi mi çaldı bunlar? Ya harbiden kilimi çalmışlar ya. Hiçbir şey de bırakmamış pislik. Tamam. yüz dokuz tane var oley.
I got supplies.
Lan. Lan oğlum. Tamam.
Şuradan işaret fişeğini al. Lan. Sen bu kili çal. Ben kankam sen bana bir yerini gösterirsen çok iyi olacak. Bu hava yardımı gelmeden hiçbir yere gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim kardeşim, bak gitmeyeceğim. Ben istemiyorum. Nerede kaldı lan bu uçak? Oho. Uçakçığım. Aha kastı. Neredesin lan pislik adam? Bak tam buraya atman gerekiyor. Tam bura. Bıraksana kardeşim. Bak. O şurada. İki dakikaya bu yüzde yüz düşecek. Ee, şuraya düşecekmiş.
Marked a location.
Olsun olsun, bir şey olmaz. Hayır bak şimdi benim bu drop'u almam gerekiyor. Ya bu diğer adam ne olacak? Sis bombam yok mu benim? Sis bombam da yokmuş. Ama bak sen niye ortaya gidiyorsun? Ben bu botları öldürürüm ki. Botsunuz oğlum siz. Ama A M R'ye de şimdi bir şey denmez de neyse.
Hiçbir şey almayacağım. Bak. Şuradaki A M R'nin mermisini al. Bir de şuradan şunu al. Benim loot mük aga. Benim loot mük. Böyle bir loot yok. Ya bu adam da A F K kaldı. Bak kankam A F K kalmayaydın iyiydin. He? Geber bir de. Ee, kar doksan sekizim varmış. Ama bunu yapmam gerekiyordu. Yapmam gerekiyordu kardeşim. Oğlum bak şimdi. Ya yine çantada yer yok mer yok diyor bu da. Heh lan. Neyse. Allah'ından buluyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Heh, bas şimdi, bas Ömer. Oley be, bugün de ölmedik. yirmi altı kişi varmış. En az birkaç kişi vardır zannettim. yirmi altı kişi varmış. Ama olsun. Kankam sen bir geber. Tamamdır. Ben öldüreceğim adamı öldürdüm. Bu kadar da basit. Ha arkadaşlar bakın tekrardan söylüyorum. sekiz bin beş yüz abonede yeni abonelerimize, ailemize yeni katılanları katılanlara özel bir hediyemiz var arkadaşlar. Yüzümü gösteriyorum. Bak kankam neredesin? Bana o güzel yüzünü göstermen lazım senin. Gösterdiğin için sağ ol. Şu fight'taki adamları ben bir öldürmem gerekiyor. Neredesiniz oğlum siz? Orada değil. Ananın. Bismillah. Ya bunu sana ödeteceğim. Bunu sana ödeteceğim oyun. Hadi lan. Öleceğim şurada. Alan o kadar da çok vurmuyor ama ben yine de bir cam basayım. Arkadaşlar parmağım da uyuştu şimdi. Hayır. Lan. Ne ara bu kadar vurmaya başladın sen?
Yine A M R verdi. Almıyorum A M R'ni falan. Hayır. Lan. Ya hayır. Hayır ya. Ama o neden öyle oldu? Senin ortaya atman gerekiyordu beni. Ya üf ya. Geç bunu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Bir lobiye dönelim. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bugün iki video gelecek. Bundan sonra onu da çekeceğim. Bu videodan sonra onu da çekeceğim arkadaşlar. Kim arkadaşlık isteği göndermiş lan? Bir saniye. Seni şöyle yok sayıyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Son kez tekrarlıyorum. sekiz bin beş yüz abonede yeni arkadaşlarımıza, ailemize yeni katılanlara özel canlı yayın açacağım ve yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Ee, yak hmm, saat kaçta desem? Saat birde yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Söz veriyorum. Saat tam on birde canlı yayın açacağım. Yüzümü de göstereceğim arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.